Periler Perisi Masalı. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Bir kral bir türlü çocuk sahibi olamıyormuş. En sonunda eşi dünyaya güzeller güzeli, yanakları al, dudakları bal bir kız dünyaya getirmiş. Kız o kadar güzelmiş, o kadar güzelmiş ki kral onun adını perilerin perisi koymuş. Kızın ismini yakın zamanda dilden dile dolaşa dolaşa perilerin kulağına kadar gitmiş. Periler kızın ismini duyunca çok sinirlenmiş. Nasıl olur da bir insana böyle isim verilir? Onu kaçırıp ona işkence edelim de ondan intikamımızı alalım demişler. Bu görevi de içlerinde en yaşlı, en bilge olan periye vermişler. Bu peri o kadar yaşlıymış, o kadar yaşlıymış ki sadece bir gözü görüyormuş. Her gece tek gözünü ve tek dişini çıkarıp içinde güçlendirici sıvı olan bir şişenin içinde tutmak zorundaymış. O kadar zalim, o kadar hainmiş ki tüm vaktini yapacağı kötülükleri düşünerek geçirirmiş. Zalim olduğu kadar tecrübeli de olan yaşlı peri için perilerin perisini kaçırmak hiç de zor değilmiş. O sırada daha yedi yaşında olan bu zavallı kız kendini bu korkunç yaratığın elinde bulunca neredeyse korkudan ölüyormuş. Neyse ki yeraltı denizlerinde onu birkaç saat dolaştıran yaşlı peri harika bahçelerle çevrili bir saraya götürdüğünde morali biraz olsun düzelmiş. Sarayda ona arkadaşlık eden kedisi ve köpeğinin de onları takip ederek kızın yanına geldiğini görünce de eski neşesi iyice yerine gelivermiş. Onu güzel bir odaya yerleştiren yaşlı peri, "Bu şöminede yanan ateşi asla söndürmemelisin" demiş. Ayrıca gözü ve dişini sakladığı şişeyi de kıza verip onlara gözü gibi bakmasını yoksa en kötü şekilde cezalandırılacağını söylemiş ve ortadan kaybolmuş. Aradan yıllar geçmiş. Prenses kötü perinin emirlerini yerine getirerek yalnız yaşamaya alışmış. Artık babasının sarayını neredeyse hiç hatırlamıyormuş bile.
Bir gün bahçede havuzun yanından geçerken güneş ışınlarının suda bir gökkuşağı oluşturduğunu fark etmiş. Durup bu manzarayı hayranlıkla izlerken kendisine seslenildiğini duymuş. Ve durup sesin nereden geldiğini dinlerken sesin gökkuşağından geldiğini duyunca çok şaşırmış. Bu genç bir adamın sesiymiş. Onu göremiyormuş ama sesinin yumuşaklığından onun yakışıklı ve hoş biri olduğunu tahmin edebiliyormuş. Bu olağanüstü gökkuşağı aslında kudretli bir kralın genç oğlu olduğunu, kötü yürekli yaşlı perinin ailesine duyduğu kin nedeniyle kendisini saraya kapatıp bu hale getirdiğini, uzun süredir çektiği acılara zor dayandığını ama artık tutsaklığının onu üzmediğini, çünkü ilk gördüğü andan beri periler perisine aşık olduğunu söylemiş. O kadar güzel konuşuyor, o kadar güzel iltifatlar ediyormuş ki, daha önce kendisine böyle güzel sözler söylenmeyen prenses mest olmuş. Prens sadece gökkuşağı olarak görülebiliyor ve konuşulabiliyormuş. Perilerin perisi her seferinde havuzun başına gidip gökkuşağı prensiyle sohbet ediyormuş. Bir gün yine sohbet ederlerken zamanın nasıl geçtiğini fark edememişler. Prenses beslemesi gereken ateşi unutmuş ve ateş sönüvermiş. Yaşlı peri verdiği görevin ihmal edildiğini görünce kızmak şöyle dursun sevinmiş bile. Çünkü böylece eline güzel mahkuma ceza verme fırsatı geçmiş. Zalim peri kıza ertesi sabah şafak sökerken kalkmasını ve sönmesine neden olan ateşi tekrar yakması için ateşler perisine yalvarmasını söylemiş. Ateşler perisi ise önüne çıkan her şeyi yer, özellikle genç kızları yemeyi de çok severmiş. Kız yaşlı perinin istediğini mecbur kabul etmiş. Güneş doğmadan, prensini bile göremeden yola çıkmış. Periler perisi ormandan geçerken gördüğü bir kuş, öterek yakınlarındaki bir pınarda parlak bir çakıl taşı bulacağını, onu almasını ve gerektiğinde de kullanmasını söylemiş. Kız da kuşu dinlemiş ve kısa süre sonra ateş perisinin evine varmış. Neyse ki korkunç canavar o sırada evde değilmiş. Evde sadece karısı varmış. Kadın güzelliğinden ve zerafetinden etkilendiği çakıl taşını görünce hemen periler perisinin ateşi almasına izin vermiş.
Sonra da kızın yanındaki çakıl taşını almış, karşılığında ona başka bir taş verip bir gün işine yarayacağını söylemiş ve hiçbir zarar vermeden onu geri evine yollamış. Kızın ateşle birlikte döndüğünü gören yaşlı peri çok şaşırmış, hem de sinirlenmiş. Periler perisi ise gökkuşağı prensiyle buluşmak ve hikayesini ona anlatmak için can atıyormuş. Ama karşılaştıklarındaysa onun korucusu olan bir perinin ona her şeyi daha önceden anlattığını görmüş. Başlarına bir şeyler gelebileceği korkusuna kapılan iki sevgili ise artık prensesin odasında buluşmaya karar vermişler. Periler perisi her sabah camın önüne bir leğen su koyuyor. Güneş yükselince, ışınları sudan yansıyınca gökkuşağı beliriyormuş. Bu sayede prensle beslemesi gereken ateşten ve yaşlı perinin gözünü ve dişini sakladığı şişeden de uzaklaşmamış oluyormuş. Güneş ışınlarının yeryüzüne düştüğü her anı güzel sohbet ederek geçiriyorlarmış. Bir sabah yine buluştuklarında gökkuşağı prensi çok kederliymiş. Başka bir yere sürüleceğini duymuş. O günü ne yapacaklarını düşünerek geçirmişler. Günün son ışıklarıyla ayrılırken ertesi gün tekrar birbirlerini görmeyi ümit etmekten başka bir şey gelmiyormuş ellerinden. Ne yazık ki ertesi gün hava çok kasvetli ve karanlıkmış. Sadece bir ara güneş bulutların arasından çıkıp yüzünü göstermiş. Güneşi görünce perilerin perisi heyecanla pencereye koşmuş. Ama o telaşla bir gece önce leğene doldurduğu su yere dökülüvermiş. O sırada korumakta olduğu cam şişelerin içindeki sudan başka su bulma imkanı da yokmuş. Sevdiği genci son bir kez görebilmek için hemen şişeleri kırıp içindeki sıvıyı leğene dökmüş. Gökkuşağı ortaya çıkınca onu kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapacağını, ikisi de özgür kaldıklarında evleneceklerine birbirlerine söz vermişler. Prenses asla başka birisiyle evlenmeyeceğine ve birlikte olabilmeleri için gerekirse gözünü bile kırpmadan ölüme gideceğine yemin etmiş. Başına gelecekleri umursamayan periler perisi köpeğini, kedisini ve bahçeden aldığı ağacın bir dalını ve ateşler perisinin verdiği taşı dışında hiçbir şey almadan oradan ayrılmış. Prensesin kaçtığını gören yaşlı peri öfkeden deliye dönmüş. Hiç zaman kaybetmeden peşine düşmüş ve yorgunluktan bitap düşen prensesi bir mağarada yakalamış.
Köpek onu fark etmiş ve hemen yüzünden ısırmış. Kötü peri acı içinde sendeleyip duvara çarpmış ve kalan tek dişini de kırmış. Bunları gören prenses hemen hızlıca oradan uzaklaşıvermiş. Arkasına bile bakmadan koşmuş fakat bir süre sonra yorgunluktan dinlenmeye karar vermiş. O sırada yanında getirdiği ağaç dalı yere değmiş ve içinde güvenle uyuyabileceği yemyeşil bir çardak oluvermiş. Ama kötü peri onun peşinden gitmekten vazgeçmemiş. Perilerin perisi tam uykuya dalarken hemen yanına gelmiş. Ama prensesin kedisi onu fark etmiş ve çardağın dalından sıçrayıp kötü perinin kalan tek gözünü de tırmalayıvermiş. Böylece prenses kötü periden kurtulmuş. Aradan bir zaman geçince prenses açlıktan ve susuzluktan bitap düşmüş. Ormanın içinde yürürken küçük bir ev görmüş. Kapısını çalmış, kapıyı yeşil elbiseli olan bir kadın açmış. Kadın kızı çok güzel karşılamış, ona yemek vermiş ve uyuyup dinlenmesi için ona yatak hazırlamış. Periler perisi sabah iyice dinlenmiş olarak uyandığında kadın ona artık sıkıntılarının sona erdiğini, ne dilerse yapacağını söylemiş. Prenses evden ayrılırken kadın ona bir ceviz vermiş ve sadece ihtiyacın olduğunda bunu kullan demiş. Uzun uzun yürüyen prensesin karşısına bir ev çıkmış. Bu evin sahibi de tıpkı diğer kadına benziyormuş. Bu kadın da ona sadece gerektiğinde kullanması için altın bir nar vermiş. Prenses tekrar yollara düşmüş ve yorgunluktan bitap düştüğü zaman bir ev daha çıkmış karşısına. Bu evler sadece perilere özgü güçlere sahip üç kız kardeşe ait evlermiş. Bu kardeşlerin hepsi birbirlerinden iyi ve temiz kalpli perilermiş. Prenses çok şaşırmış. Adam hemen gümüş zincirlerden birisine tırmanmasını söylemiş ve prenses zincirlerden birine tırmanıvermiş. Minik adam da altın anahtarıyla gizli bir kapıyı açmış. İçeri girdiklerinde perilerin perisi kendini tüm şatoyu kaplayan ve tavandaki altın, elmas ve yakut yıldızların pırıl pırıl aydınlattığı bir odada bulmuş.
Odanın tam ortasında da gökkuşağının tüm renklerini barındıran bir kumaşla kaplı, altın ipliklere asılı bir koltuk duruyormuş. Şato sallandıkça koltuk da yavaş yavaş sallanıyormuş ve üstünde oturanı da mışıl mışıl uyutuyormuş. Koltuğun üzerinde ise prensesten ayrıldığından beri bütün yakışıklılığıyla uyuyan prens çıkıvermiş. Prensi ilk kez gerçek haliyle gören periler perisi, kalbini çalmasını sağlayan yumuşak sesin ve tatlı dilini yitirmiş olmasından çok korkmuş. Aynı zamanda prensin hala uyuyor olması ve sevdiği kızın varlığını fark edememesi onu biraz üzmüş. Prenses onunla konuşmaya çalışsa da prens onu duymuyor, uyumaya devam ediyormuş. Aklına kadının verdiği nar gelmiş. Narı soyduğunda tanelerinin yerinde küçük kemanlar olduğunu ve havalandıklarını görmüş. Kemanlar tavana doğru yükselip hoş melodiler çalmaya başlamış. Prens usulca gözlerini aralayıp prensese bakmış. Sevgilisinin kendisini hala tanımamış olmasına endişelenen prenses, bu kez de üçüncü kadının verdiği kristal şişeyi açtığında küçük bir deniz kızı çıkmış. Deniz kızı prense doğru yaklaşıp prensesle nasıl tanıştıklarını ve birbirlerini ne kadar çok sevdiklerini ve onu ararken prensesin neler çektiğini prensesin kulağına bir bir fısıldamış. Deniz kızı hikayesini bitirir bitirmez prens uyanmış ve sevinç içinde prensesin ayaklarına kapanmış. Hemen ardından odanın duvarları esneyip açılmış ve mücevherlerle kaplı bir taht belirivermiş. Aynı anda güzel giyimli kadınları taşıyan at arabaları görünmüş. Öndeki en görkemli arabada gökkuşağı prensesinin annesi oturuyormuş. Oğlunu sevgiyle kucaklamış, ona babasının yıllar önce öldüğünü ve perilerin öfkesinin sonunda geçtiğini söylemiş. Kraliçenin beraberindekiler de yeni kralı coşku içinde kutlamışlar. Kral tam prensesi annesiyle tanıştıracağı sırada yeşil beyaz giysileri içinde üç kardeş peri belirmiş.
Periler perisinin de bir prenses olduğunu açıklamışlar. Kraliçe iki genci yanına almış, krallıklarına doğru yola çıkmış. Buraya geldiklerinde de halk krallarını büyük bir coşku içinde karşılamış. Hiç zaman kaybetmeden düğün kutlamalarına başlamışlar. Gökkuşağı Prensi ve Periler Perisi'nin birbirlerine karşı olan sevgisi hiçbir zaman azalmamış. Bir ömür boyu mutlu, mesut yaşayıp gitmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.